Gazze. Son yıllarda belki de ismini en çok duyduğumuz yerlerden biri. Ama bu kez konu sadece jeopolitik bir kriz değil. Bu kez konu yıkılmış evler, kaybedilen çocuklar, çöken hastaneler ve karanlıkta doğan bir sessizlik. Bugün size savaşın değil, savaşın bıraktığı izlerin hikayesini anlatacağız. Bu bir savaş değil, bu bir çatışma değil, bu sistemli ve bilinçli yürütülen bir yıkım politikası. İsrail'in Gazze'de sivillere karşı uyguladığı sözde askeri operasyonlar artık savaş suçu tanımını dahi aşıyor. Bugün size sadece yaşananları değil, bombalanan hastaneleri, okulları, cenazeleri ve umutları anlatacağız. İsrail ordusu Ekim ayından itibaren Gazze şeridine onlarca gün boyunca aralıksız hava saldırıları düzenledi. Ve bu saldırılar askeri hedeflere değil, sivillerin yaşadığı yerlere yöneldi. İlk bombalanan yerlerden biri El Ehli Arap Hastanesi. Bu bir savaş suçu olarak kayıtlara geçti. Yüzlerce sivilin sığındığı, çoğu çocuk ve yaşlılardan oluşan insanlar bir gecede katledildi. Birleşmiş Milletler'in açıklamasına göre en az yirmi sekiz sağlık tesisi saldırıya uğradı. on beş hastane ya tamamen kullanılamaz hale geldi ya da tamamen kapandı. Ambulanslar bile hedef alındı. Bunlar sadece istatistik değil. Bu bombalanan bir küvezde ölen bebek demek. Bu ameliyat sırasında elektriksiz kalan bir doktor demek. Bu çocuğunu kaybetmiş bir annenin çığlığı demek. İsrail sadece hastaneleri değil, okulları ve Birleşmiş Milletler binalarını da vurdu. Birleşmiş Milletler'e bağlı okullarda insanlar sığınıyordu. Ama bu binalar bile güvenli değildi. Örneğin Cibaliye mülteci kampında bulunan bir okulda iki yüzden fazla sivilin bulunduğu söyleniyordu. Cibaliye mülteci kampı gece saatlerinde vuruldu. Peki içeride kim vardı? Kadınlar, çocuklar ve yaşlılar. İsrail'in dünya ile alay edercesine yaptığı açıklama, içeride Hamas militanları vardı ve onları hedef aldık oldu. Ancak uluslararası gözlemciler ve Birleşmiş Milletler raporları bu iddiayı yalanladı. Yani içeride sadece masum siviller vardı. Üstelik İsrail bunu sürekli yapıyor. Sürekli olarak Hamas'la mücadele kapsamında saldırılar düzenlediği iddia etse de kadın, yaşlı ve çocuk demeden herkesi katlediyor. Peki bunun karşılığında dünya ne yapıyor? Her zamanki gibi sadece susup seyrediyor.
Bu saldırılar İsrail'in arkasına sığındığı gibi bir askeri operasyon değil. Bu, sapık bir dini inancın getirmiş olduğu vahşetlerin arkasına sığınmış katil bir toplumun masum bir halkı vahşice katletmesi. İsrail'in Gazze'deki saldırı taktiği maksimum baskıya dayanıyor. Yani altyapıyı çökert, halkı yıldır ve şehri yaşanamayacak hale getir. Elektrik santralleri, su barajları, fırınlar ve yakıt depoları tek tek hedef alındı. Gazze'de şu an içilebilir suya ulaşım oranı yüzde beşin altına düşmüş durumda. İsrail bu katliamlarla neyi hedefliyor? Hamas'ı bitirmeyi mi yoksa iki buçuk milyon Filistinliyi katledip Gazze'yi işgal etmeyi mi? Uluslararası hukukçulara göre bu durum toplu cezalandırma kapsamına giriyor. Ve bu insanlığa karşı işlenmekte olan büyük bir vahşet olarak adlandırılıyor. Son günlerde duyduğumuz şey şu: Gazze'de barış oldu. Hayır, bu bir barış değil. Bu yalnızca silahların geçici olarak sustuğu bir ara dönem. İsrail askeri olarak hedeflerini tamamlarken uluslararası baskıyı azaltmak için ateşkese razı oldu. Ama Gazze yerle bir edildi. On binlerce insan evsiz kaldı. On binlerce sivilin öldüğü tahmin ediliyor ve ne yazık ki rakamların çoğu çocuk. Barış sadece silahların susması değildir. Barış adaletle olur. Ve Gazze'de şu an ne adalet var ne umut. Ateşkesin ardından Gazze sokaklarında kısa süreli sevinç görüntüleri vardı ama sevinç gülümsemeye dönüşemedi. Çünkü herkes biliyor ki daha önce de ateşkesler oldu ama hiçbiri kalıcı barış getirmedi. İnsanlar artık alışkanlık haline getirmiş. Bir yandan yıkıntılardan eşyalarını kurtarmaya çalışıyorlar. Bir yandan da yeni bir saldırı başlarsa nereye saklanabileceklerini planlıyorlar. Bu video bir analizden fazlasıydı. Bu tanıklık etmekti. Bu bir halkın çığlığını duyurmaktı. Görüntüler ağır, gerçekler daha da ağır. Bugün size Gazze'deki savaşın ardında kalan insanlık hikayelerini, yıkımı ve sessizliği anlattık. Şunu unutmayın, her istatistik bir insan demek, her rakam bir aileye denk geliyor. Ve bu katliam sadece Orta Doğu'nun değil, insanlığın vicdanının sınavı. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.